Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Emekli T V'ye hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Avrupa'nın göbeğinde maalesef Rusya insanları öldürmeye devam ediyor. Acımasızca silahlarını sivillere doğrultmuş vaziyette bombalıyor şehirleri. Çocuklar hayatını kaybediyor, kadınlar, siviller, askerler maalesef bu saldırıda hayatını yitirmeye devam ediyor. Şimdi hal böyle olunca insanlar canlarını kurtarmak için ülkenin etrafındaki pek çok ülkeye akın akın gidiyor. Mülteci olarak ya da sığınmacı olarak canlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Almanya'dan bir açıklama geldi. Almanya yüz bin civarında Ukraynalı'nın ülkelerine gelmesini beklediğini ifade etti. Evet değerli izleyicilerimiz, Avrupa'nın ortasında yaşanan bu insanlık dramına hiçbir ülkenin tabii ki kayıtsız kalmaması gerekiyor. Mülteci konusunda Almanya'nın ya da diğer ülkelerin kapılarını sonuna kadar açması gerekiyor. Bu insanların, bu yollara düşerek evini barkını geride bırakan bu insanların, vatanlarını geride bırakan bu insanların bu hale gelmesinin en büyük günahkarlarından bir tanesi de Avrupa Birliği'dir. En az Putin kadar suçludur arkadaşlar. Yıllardır Rusya'nın tehdidi altında bulunan Ukrayna bugüne kadar hiçbir şekilde hiçbir devlet tarafından desteklenmedi, korunmadı. Ne zaman ki Rusya'nın Avrupa'nın ortasında Kiev'i ve benzeri şehirleri vurmaya başlamasıyla beraber Almanya başta olmak üzere diğer Avrupa ülkeleri korktular. Evet, altını çiziyorum, korktular. Çünkü Rusya'da yarın öbürsü gün gelir bizi vurur diye, biz Ukrayna'nın yanındayız diye askeri teçhizat, silah ve benzeri vermeye vereceklerini ifade ettiler, vermeye başladılar. Şimdi bakın, burada yarın öbürsü gün Rusya başka bir ülkeyi işgal ettiğinde eğer ucu kendilerine dokunmuyorsa önünden bile geçmezler. Değil yüz bin, yüz milyon insan mülteci, sığınmacı statüsüne gelse bile Avrupa Birliği dönüp bakmayacaktır. Evet, bakmayacaktır. Şimdi ard arda görüyorum Avrupa Birliği'ne üye ülkeler açıklama yapıyorlar. Biz de sığınmacılara ev sahibi, ev sahipliği yapmaya hazırız. Öbürü açıklıyor, bu açıklıyor mesela. Güzel şeyler. Açıklayın böyle. Keşke bu ülkelerde insanlar ölmeden önce de siz bu açıklamaları yapsaydınız. Hala savaşın devam etmiş olduğu Suriye'de keşke yapsanız. Biz Suriyelileri alıyoruz deseniz.
Neden arkadaşlar? Çünkü Avrupa Birliği ya da Avrupa özünde insanlığını yitirmiş, egoist bir devlet, birlik haline gelmiş, kendisinden başka hiç kimseyi düşünmeyen bir yapıdır Avrupa Birliği arkadaşlar. Avrupa Birliği, aynı Avrupa Birliği arkadaşlar, bakın işin ucu kendilerine dayandığı için aman canım Ukrayna'm diye yardım kampanyaları düzenliyorlar. Silah veriyorlar. Askeri teçhizat veriyorlar. Mültecilere de kapılarını sonuna kadar açmış durumdalar. Ama bu aynı Avrupa Birliği şu anda milyonlarca mültecinin, sığınmacının bulunduğu Türkiye diyor ki sakın bize gönderme diyor. Sakın. Sakın, sakın. Aynı Avrupa Birliği çıkıp diyor ki Türkiye'ye, Türkiye bu mültecileri bize karşı kullanıyor diyor. Arkadaş bir kişi değil, beş kişi değil, yaklaşık sekiz on milyon mülteciden, sığınmacıdan bahsediyoruz. Türkiye'nin ekonomisi belli. Hangi birine ne kadar bakacak? Keşke Türkiye'nin ekonomisi Almanya gibi olsa da ne kadar yeryüzünde mülteci varsa hepsini Türkiye vatanımız alsa baksa. Ama bizim şartlarımız ortada. Milyonlarca işsizimiz var. İnsanlar ekonomik sıkıntılar nedeniyle iş bulamıyor. Üniversite mezunlarımız iş bulamıyor. Atamaları yapılamıyor maalesef. Hani biz bizeyiz. Yabancı kimse yok. Kendimizi dev aynasında görmemizin de anlamı yok. Ama Avrupa Birliği dünyanın en zengin ülkelerinden oluşan bu birlik bir tane Suriyeli, Iraklı, İranlısı vesairesi, Afganistan, Pakistanlısı, Filipinlisi aman benim kapıma gelmesin diye yapmadığını bırakmıyorlar. İşte Avrupa Birliği'nin gerçek yüzü bu. Beni takip edenler bilir, ben sürekli anlatıyorum. Bakın diyorum, Avrupa Birliği böyledir, böyledir, böyledir. Avrupa Birliği'nin ayağına basarsan gerçek yüzünü görürsün. İşte Rusya geldi, Avrupa Birliği'nin ayağına bastı. Ondan sonra Avrupa Birliği ne dedi? Aman bize yaklaşmasın diye şu anda Ukrayna'yı destekliyor. Şuna inanın. Eğer işin ucu kendilerine dayanmasa, Ukrayna'da yaklaşık kırk milyon insan yaşıyor. kırk milyonu da ölse dönüp bakmazlar arkadaşlar. Rusya korkusundan dönüp bakmazlar. Çünkü doğalgazla, petrolle kendilerini Rusya'nın kölesi haline getirmiş vaziyetteler. Rusya onun için bu kadar rahat hareket edebildi bugüne kadar. Bugüne kadar siz niye çıkıp açıklama yapmadınız? Eğer Ukrayna'yı vurursan şu şu engelleri önüne koyarım, Swift'i işte yasaklarım, işte askerimi yığarım oraya, işte şu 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 ekonomik ambargoları sana uygularım diye niye açıklama yapmadınız? Ne zaman geldi, vurdu, insanları öldürdü. Baktınız ki iş sadece Ukrayna'nın doğusu değil, Ukrayna'nın batısını da bu adamlar vuruyor. Batıda da Avrupa Birliği ülkeleri var. İşte o zaman bunlar yandım anam diye ortaya meydana çıkıp bağırmaya başladılar.
NATO için ne diyorlardı Fransa ya da diğer ülkeler? NATO beyin ölümü gerçekleşmiş bir birliktir diyorlardı. Ne oldu? Şimdi NATO'nun çatısı altında toplanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Avrupa Birliği işte böyle bir sözde birlik. Koronavirüsün ilk başladığı dönemlerde bunlar birbirlerinin maskelerini çaldılar. Evet, böyle bir birlik. Onun için tekrar ediyorum, Avrupa Birliği'nden dost falan olmaz. Avrupa Birliği aman diyor, bana kimse yaklaşmasın. Ben kendi yağımda kavrulayım. Bana insan gücü lazım olduğunda da paralı çalıştıracağım köleleri ben seçeyim. İşte üniversite mezunu göçmenler gelsin, işte doktorlar gelsin, hemşireler gelsin, işte mühendisler gelsin ama geri kalan kısmını Türkiye'ye salla diyorlar arkadaşlar. Avrupa Birliği işte böyle bir birlik kıymetli izleyicilerimiz. Net, açık. Evet değerli izleyicilerim, sizler de bu konuyla ilgili görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletebilirsiniz. Bunun yanı sıra gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa kanalımızın Facebook, Instagram ve Twitter hesabından bana ulaştırabilirsiniz. Bu videomuzu beğenmenizi ve mutlaka da kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.